Şu dalmanın çeşmesi ne hoş olur içmesi. Yörükte Ali geliyor, efelerin seçmesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Vara vara yolumuz Efeler diyarı Muğla'ya düştü. Muğla'dayız. Sen diyeceksin ki dondum.
Dondum tabii abi ya.
Dondun. Her yere gündüz varacak halimiz yok. Yol hali bu. Ne yapalım? Muğla'ya yolumuz gece ancak varabildik. Ne yapalım yani?
İlk defa bir geceleyin tabela çekiyoruz değil mi?
Yok yok, gece tabelası çektik. Ama bir daha gündüze denk getirmeye çalışacağım. Özellikle kışın. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Ne bu böyle tepsi?
Nişan tepsisi.
Nişan mı?
Nişan.
Kimi nişanlıyoruz?
Oğlumun.
Oğlan nerede?
Yanımda.
Bunu mu nişanlayacağız?
Evet.
Saçı ağarmış onun genç yaşta be.
Hayır, saç ağarmaz.
Olur mu ya? Yaldız yaldız olmuş çocuğun saçları.
<laughs> Boyadır boya.
Ne boyası o ya? Sim mi yaptınız çocuğa?
Hayır.
Güzelliktir o.
Güzellik boyası.
Canım?
Güzelliktir o.
Vay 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 vay. İsim?
Günay Akgül.
Günay. Hadi üşüyeceğiz ya. Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Çikolata mı o?
Hı hı.
Ya.
Gül dalı oldum sana sevdalı.
Emin misin burası olduğuna?
Burası.
Burası. İsmi ne?
Ercan.
Ercan, Ercan.
Ercan kim?
Kayın ben.
Kayınvalide.
Kaynım.
Hayır.
Bu kapı açılmaz.
Canım.
Kapı açılmaz.
Niye? Kilidi mi bozuldu canım benim?
Evet.
Az bir gel görüşelim hele seninle. Dalmayacağız içeri ya. Az bir gel ya.
Altın tepsisini göreyim önce.
Canım benim.
Altın tepsisini göreyim.
Koçum benim. İsim neydi?
Ercan Yıldız.
Ercan. Ya istediğin altın tepsisi olsun ya.
Geldi altın. Geldi altın tepsisi.
Buyur. Bak.
Çikolataları göreyim.
Çikolataları göreceksin. Oldu.
Geldi, geldi, geldi.
Alacağım çikolataları da gör.
Geldi.
Başka?
Çiçeğiniz nerede?
Burada.
Çiçek burada, burada, burada. Al. Hatta başına başına. Yani sorguya da. Başka ne istiyorsun? Bir çiçek daha var. Al. Saksı var, al.
Bir sorayım.
Ya Suriye kapısı değil ki bu. Bize soruyor ya bize. Sınır geçmeyeceğiz ki. At, geleceğiz bir nişan yapacağız ya. Olmuyor mu anacığım bunları görün? He?
Olur, olur.
Geçin.
Geçmiyorsun. Geçmiyorsun.
Bırak.
Dön, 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 dön.
Hayır.
Ercan'ın ayağını bir göreyim.
Ayağım yok.
Ercan'ın ayağını bir göreyim.
He?
Kız isteyen çok, siz bilirsiniz.
Geçelim gari.
Canım?
Kızı isteyen çok, siz bilirsiniz artık.
Vallahi ona ben karışamam şimdi, ben böyle bilmiyorum.
Hayır hayır geçelim.
Geçmeyelim be.
Hayır geçelim.
Kahrettiler be.
Ben geldim vazgeçme.
İtekleyip durma be anne be. O kadar istiyorsun oğlan nişan yapmayı.
Hayır isterim ben gelinimi.
E buyurun.
Hadi hadi bakalım.
Var git ey güzel küsmüşem sen.
Sen mi bize kapıda öyle onu isterim bunu isterim dedin?
Evet.
Ne gülüyorsun Ercan? Niye öyle kahrediyorsun canım?
Gülmek daha güzel ya.
He? Güzel benim canım da yani.
Gülmek daha güzel.
Abi bir kız veriyorsunuz diye bu kadar da naz anlat.
Evet.
Kız evi naz evi tamam da yani.
Evet.
Göbeğimizi çatlattın soğukta dışarılarda mışarlarda.
Daha çatlamamıştır o ya.
Görüşeceğiz nişandan sonra seninle kahvelerde mahvelerde.
Tamam, görüşelim.
Merhabalar. Merhabalar, merhaba. Buyurun.
Selamlar.
Tabii tabii çağdaş olalım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Naz evisiniz de bu ne ya böyle? Helvasını kavuralım rahmetlinin. Ne bu? Cenaze mevlidi gibi oturmuşsunuz. Neyi ne yapalım? Gülseniz zaten kuyumcu dükkanlarını göreceğiz. <laughs> İsim anne?
Sevdiye.
Sevdiye.
Hı hı.
Sizin isim?
Sevgül. Sevgül.
İkisi de Sev'le mi başlıyor şimdi? Gelin kaynana.
Evet.
Dışarıdan ben dedim dönelim dedim, vazgeçelim dedim, boş verin dedim. Bizi soğukta dondurdular dedim. Ercan abin senin orada bizi kahretti biraz böyle Bulgar polisi gibi, sınır karakolundaki Suriye askeri gibi falan davrandı bize. Biz dönelim dedim. Kaynanan dedi ki hayatta dönemeyiz dedi. Ben gelinimi almadan gitmem dedi. Bayılıyorum gelinime dedi. Hele bir alayım dedi. Ne cam sildireceğim ona dedi. Ne ineğin altını temizleteceğim. Ne sağdıracağım. Hiçbir şey yap. Baş köşede oturtacağım. Bütün hizmetini ben yapacağım. Elini sıcak sudan soğuk suya koydurmayacağım. Ellerim kırılaydı. Sadece bir tane taktırmışım. 5 tane daha getirdim, onu da takacağım dedi. Dedim mi demedim mi?
Dedim dedim.
Demedin ya, ben sallıyorum benden be.
Dedim. Dedim.
Kına tepsisinde ne olur?
Bilezik, set, gelinimin eşyaları.
Kına mı pardon? Kına mı? Ne?
Nişan. Nişan, nişan.
Nişan mı?
Bu ikinci nişanım.
Oğlum ya. Nasıl ikinci nişanın?
Hayır, evvel taktım.
Sen oğlanı habire nişanlıyor musun?
Hayır, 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 hayır.
Nişanlısından mı ayrıldı bu?
Bir sözlük bu ikinci nişanım. Bak sözlükler elinde kolunda. Bu ikincisi.
Nişan. İlk defa mı nişanlıyız biz?
Evet, evet, evet. Bu sözlük,
Bizden iyi biliyorsunuz vallahi ya. <laughs>
bu garantisi.
Garantisi.
Ha.
Sözünü aldınız.
Aldık.
Yüzüğü takacağız.
Takacağız. Bu garantisi.
Sonra tapu işlemleri mi başlayacak?
Evet.
Nişan tepsisinde ne olur?
Bilezik.
Ler.
Bilezikler.
Bilezikler.
Set. Bak ne eksikse söyle.
Fena ne değil.
Görüyor musun?
Trabzon hasırı eksik be anne be.
Ne lazım?
Ya o hediyesi 3 milyardan başlıyor eski parayla.
Abo, nerede bulan şimdi bunu bende olan bunlar.
Ağzında zaten 4 milyar yatıyor senin annem. Siz benim kaba etimi ne çektirip çektirip ne oldu? Hayırdır? Buyur anne.
Girdiğimiz zarafta Trabzon hediyesi yokmuş.
Nasıl?
Trabzon hediyesi yokmuş girdiğimiz zarafta.
Kuyumcuda.
Sen ne uyanık bir kız tarafı, erkek tarafı.
Hayır, ben oğlan tarafıyım.
Ha, ondan kısa kolluyorsun.
Evet.
Sarafta şey yokmuş ya, Trabzon bu bileziği.
Evet.
Olsa alırdın yoksa. Ne olacak 3 milyar?
Alırdık belki de.
Kapat, dükkanı kapatıyorsun dükkanı.
5 milyar bıraktık. 5 milyar.
Söylenmez kız.
<laughs> Söylesinler.
Söylenmez kız. Aa.
<laughs> Söylenmeyecekse niye soruyorsun?
Vay be, demek 5 milyar masraf ettiniz ha. Belki duymamışsa kız tarafı.
Duysun duysun.
Duysunlar. Gitti paracıklar. Ben de bunu aldım.
Hayır hayır.
Zarara sokmayayım bari. Buyurun. Kolonyadan da dur iki dam. Dur masraf etme. 5 milyar masraf. Ah, yeter yeter. Oh yıkandım neredeyse. Canım bir damla. Sadece bir damla. Tamam tamam. Hatta sadece şöyle kokla. Masraf abicim 5 milyar eski parayla gitmiş. Başka ne olur? Saatler.
Saatler, yüzük.
Bunun niye gümüşünü aldınız, altınını almıyorsunuz?
Hayır, o öyle icap etti.
22 ayar bir makas olacak anne.
Olsun varsın, o öyle geçer.
Nasıl öyle geçer?
Bizde. Bizde böylesi geçer, makas makastır.
Aman adet uygulamıyorsunuz be. 22 ayar makaslar var kuyumcularda.
Makas makastır bizde.
Adana şey...
Kesmiyorsundan sonra konuş.
Neyi? Sen bir an önce bağlayayım gideyim değil mi? Değil mi?
Ben bağlayan da <laughs> o çözülsün.
Sizin dişler niye yani ne hoş da hani niye altın? Sebep ne yani?
Para çok, para çok.
Sen de karar ver be anam be. Hem diyorum 5 milyar zarara girdik diyorum, masraf ettik diyorum, hem de para çok diyorum.
Yok, zarar değil. Ker ker. Ker zarar olur mu?
Ne oldu, kız tarafından dürtük mü geldi?
Yok, asla asla olamaz.
He?
O kız tarafından bize hiçbir şey gelmez.
Nasıl gelmez?
Hayır hayır. Onlar baba, biz anayız. <laughs>
Kız tarafı baba, siz ana mı oluyorsunuz?
Evet, kız tarafına kurbanız bugün biz.
Kurban.
Evet.
Peki.
Onlar keserse keser, asarsa asar.
Yapacak bir şey yok. Alalım keskin bir bıçak. Bismillahirrahmanirrahim.
Kes beni kes.
Gel anacığım, sen kıbleye doğru bir çevirelim. Bir de bir bacağını serbest bırakacağız, merak etme.
Ben kımıldaman kımıldamadan kes beni. Hani ben atman atman öyle kendim yatıverim ben kesin.
Öyle mi?
Evet.
Tövbe estağfurullah. Nişan günü kız tarafına kurban mı olur oğlan tarafı?
Evet. Yani bunların üstüne geliyoruz kurban gibi hani.
Yani oğlanı kessek mesela, derisini bağışlasak falan.
Olmaz. O zaman kızımız nereye gidecek?
Ha sen kendini feda edeceksin.
Evet.
Peki hiç kesmesek, şurada yesek içsek tatlı tatlı nişan yapıp gitsek olmaz mı?
Olur olur. Gayet tabii olur.
Yine canını bağışladık senin Fatma Hanım. Siz nesi oluyorsunuz damadın?
Teyzesiyim teyzesi.
Koca teyzesi mi oluyor?
Evet.
Niye herkeste altın diş var aşağı yukarı? Bir gülün of.
Anam anam hatta garip anam. <laughs> Maşallah Allah nazarlardan. Sizin bir gülüşünüz 22 ayar mı desek? Ne dese maşallah. Yeni mi yaptırdınız?
Hayır.
Cilası mı yeni?
17 sene oldu.
17 sene ama kaporta maşallah. Hasar görmemiş yani. Haftada bir öyle pasta cila oluyor mu? İyi ama bakımlı maşallah. Niye? Problem mi vardı da? Ne?
Yok.
Niye?
Süs olsun diye taktırdık.
Süs olsun. Küpeyi olarak takın, niye diş olarak takıyorsunuz ki?
Dişi seviyoruz.
Ya şimdi bakın gelmiş ağzıma kadar söylemesem çatlayacağım. Adamın kolunu ısırırken daha mı sağlıklı oluyor?
Ha, keskin oluyor ya.
Hadi ya.
Ondan.
Ya yapma be ablam.
Korkma korkma.
Fatma anne gelsen şöyle aramıza. <laughs> Otur şöyle aramıza.
Tamam.
Ben ne severim seni.
Ben de seni sevdim oğlum. Her gün televizyonda bile izliyoruz seni biz.
Ah canıma. Tutamayacağım, sarılacağım. Az böyle bir tampon bölge vazifesi yap.
Heh.
Röportaj bitince gene rahatına erersin sen.
Tamam.
Yenikiler körelmiş var, kestiği yok.
Kimin efendim? Öyle öyle zararsız zararsız.
Zararsız.
Adama kızınca öyle bir keskin diş durumları.
Isıracaksa.
Isırın.
Isırın. Adam buralarda mı?
Burada.
Şu kolu yarım bir... Neyine kızıyorsunuz adamın da kolunu ısırıyorsunuz fukaranın?
Kızdı mısırız.
Olur mu canım? Adam sert değil midir yani normalde, normal koşullarda? Ha Fatma Hanım.
Efendim canım.
Canımın içi.
Hı.
Adam kızmaz mı bu? Hanım almış eline
Tamam taktırmayasıyım şeveli. Ben ısırsın diye taktırmış size öyle ya.
adam.
Evet. Bunu kendi kendine taktırmaya ki.
Beni ısır.
Adam evleneceğinde taktırıyor ben ısırsın diye.
Allah Allah. Dur bakalım belki hoş bir şeydir. Biz bugüne kadar belki boş yaşadık. Buyur anacığım.
Ben sen
Az bir şey.
Bak çok ısırın da kanaat.
Ya sen neşene bak. Adamı nasıl ısırıyorsan bizi de öyle ısır.
Ben adamımı ısırıyorum ben.
Isıramam.
Isıra ısıra baksana dişlerim yeniden takma oldu.
Az bir ısır bakayım nasıl bir şeymiş bu. Tuz ister misin?
Duşsuz.
Sizde maşallah 10 tane.
Ona takarım hepsini.
Ne diyorsunuz ya?
Ona takarım hepsini.
Bakalım lafta mı kalıyormuş denebilir misiniz? Öyle işkembeyi kübradan atmak kolay. Bakalım hakikaten boynunuzdan çıkınca siz damat bey. Sana geliyor bunlar. Bana ne, benim cebime bir şey girecekti. Adam nasıl yiyor? <laughs> Kıyacaksın ablanın takılarına.
Zaten benim onlar ya.
Nasıl senin ya?
Bana hazırladı onları.
Vallahi.
Ha?
Sen ne mübarek bir görümcesin be ablacığım ya. Var mı böyle görümceler?
Var.
Genelde geçinemez ya gelin görümce. Bahçelerde börülce. O bakımdan
Ben istediğim için yapıyorum.
siz seviyorsunuz gelin hanımı.
Hı hı. Evet.
Siz mi buldunuz gelini?
Ben buldum.
Vallahi.
Vallahi.
Nerede gördünüz de öyle kardeşime şunu bir alsak dediniz?
Düğünde gördüm.
Düğünde ne yapıyordu?
Oturuyordu.
Diğerleri böyle koca bulacağım diye oynarken kızımız bir köşede hanım hanımcık ot dedin, ne hanımefendi bir kız dedin.
Evet, o oturuyordu. Hı hı. Hı hı.
Dur varayım hemen da şu onu bir yerdelerimi alayım da. Senin vermeye gönlün yok. Bıçakla kesemeyeceğiz biz onu. Yarım saattir açamadınız. Ya davulun sesi uzaktan hoş gelebilir de bu paranın sesi uzaktan da yakından da kardeşim bir çekici gel. Efendim iyi günlerde kullanınız. Ne? Beğenmedin mi? O ne be? Uzat ne yapayım? İstiyorsan bozdurup euro yapıp geleyim. Bu ara borsa da yükselişte. Tahvil bono hisse senedi. Buyur canım ciğerim benim. İstiyorsan hemen harcama, yüz görümlüğüne sakla. Nasıl olsa. Bir de masraf mı edeceğim?
Ayrılırız yüz görümlüğüne.
Ama bir gelin bulmuş bu da açmış kesenin ağzını.
Hayır.
Kardeşinin içi gitmiş orada. Ağlıyor gizli gizli, gitti 5 milyar diye.
Ağlamaz o, ağlamaz. Ağlamaz.
Siz de efendim evlenirken mi dişleri taktırdınız?
Ağlamaz. Evlenirken taktırdık.
Sebep?
Benimki silkildi baksana. Adam ısırır ya.
Gel babacığım.
Şimdi beni yakaladı mı?
Seni eşinin yanına alalım.
Öyle mi oldu?
Seni ben ne yakalayacağım? Seni yakalayan yakalamış zamanında.
Öyle mi?
Efendim bir durunuz yan yana. Bu ısırma hadisesini ben çözdüm. Benim anladığım kadarıyla Kont Drakula'nın akrabaları buralarda yaşıyorlar. Dayı evlendiğinde aşağı yukarı 92-93 kiloydu. Fakat böyle ısırla ısırla kilo milo kalmamış değil mi sende?
Bana 62 kilodan yukarı geçmedim hiç.
Annem dirseğini vurma adamın ciğerine ciğerine, ciğerini sökeceksin adamın. Evde kimin lafı geçer sizin?
Beyin lafı geçer.
Dayı o kadar inanmayarak söylüyorsun ki bu lafı. Ya sen söylerken inanmıyorsun. Evde beyin lafı geçer hani. Hanımın lafı mı geçer evde?
Hanımın da geçer, beyin de geçer.
Ya beyin geçer ara sıra böyle bir kükrediği zaman ama sanıyorum evde sizin biraz dediğiniz oluyor.
Hayır, ikimizinki de geçer.
En çok ama sizinki biraz.
Hayır, ikimizinki de geçer, ikimizinki de.
Anacığım.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Allah tamamını erdirsin inşallah. İsminiz?
Sağ ol. Saadnes.
Sadines. Bu oğlan geldi, ne dedi size? Kızı göreceğim mi dedi.
Göreceğim dedi.
Sen ne dedin? Oğlum burası bakkal dükkanı mı? Gofret mi bakıyorsun? Demedin mi?
Dedim.
O ne dedi? Hayır illa göreceğim dedi.
Hayır illa göreceğim dedi.
Vallahi.
Vallahi.
Sen de dedin ki çocuk niyeti bozmuş dedin.
Ne öyle dedim.
Sonra buyur gör mü dedin?
Buyur gör dedim.
Kapı aralığından kızı gördü.
Gördü. Ha gördü.
Ercan arkasından ateş etti beşel.
Attı.
Bu tazı gibi kaçtı.
Kaçtı. <laughs> Öyle oldu.
Öyle mi oldu? Ciddi ciddi geldi, ben kızı göreceğim dedi.
Ha ciddi ciddi geldi.
Oğlum dalga mı geçiyorsun? Böyle kız mı görülür? Git ananla babanla gel demediniz mi siz?
Anasını babasını geldi sonra öyle dedik de.
Önce bir kendi geldi gördü.
Önce kendi geldi.
Gelin hanım. Çok affedersin yani hadiseden bak manyağın biri gelmiş sizi görmeye. Ya kusura bakma.
Manyak değildir.
He, kaynanan öğretti değil mi? Manyak değil de kız. Tabii oğluna laf ya.
Dedirtmiyor.
Tabii oğluma laf dedirtmen, geldiğime de dedirtmem.
Aslında özür dilerim ben de. Öyle deli, aşk delisi diyelim biz. Düzeltelim onu, affedersin. Manyak, kusura bakma. Delinin biri gelmiş aşkınızdan.
Kırıldım ama.
Evet.
Hı?
Kırıldım ama öyle dediğiniz için.
Ben mi öyle dedim? Geri aldık ya lafı. Geri aldık ya. Ama aşk delirtmiyor mu insanı?
Tabii canım.
Geldi, sizi gördü, siz gördünüz, beğendiniz.
Evet.
Sonra istemeye geldiler. Daha önce istemeye gelenler oldu mu sizi?
İstemeye geldiler. Gel oldu.
Oldu. Onları beğenmediniz mi siz?
<laughs> Beğenmedim.
Beğenmediniz. Bu çocuğu beğendiniz.
Evet.
Anneniz sordu yavrum istiyor musun diye.
Evet.
Siz bilirsiniz deyince zaten analar anlar.
Evet.
Oldu bitti.
Evet.
Sen peki gelini alacaksın. Artık senin pabuç damlarda dolaşacak.
Hayır dolaşmaz.
Öyle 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 anam öyle öyle.
Dolaşmaz, geldim dolaştırmaz.
Bundan sonra gelin tuz deyince bu arkadaş cız durumları olacak. Artık senin hükmün kalmadı.
Hayır kalmıştır.
O nasıl kalmıştır?
Kalmıştır.
Sana ne be, koluna takıp seni mi gezdirecek çocuk?
Hayır onunla beraber gezer yine ben bir şey olurum.
Nasıl? Sonra seni gezdirecek öyle mi?
Hayır.
Beklersin sen daha çok. Boşa ısırmışsın sen bu adamı. Seni gezdirecek olan biri varsa beyindir. Ya buyurun.
Isıracak yer.
Isırılacak yer kalmamış, kurumuş tükenmiş adamcağız.
Aman abla ben sana mı yanaştım? Kusura bakma. Sen de uyarmıyorsun be kardeşim. Şuraya bir tane çit koyacağım. Orası aşılmaz yer orası. Fatma anne çok isterdim sohbet etmek ama tehlikeli bir yerde oturuyorsun. Yok kaçma kaçma sen iyisin.
Kim isterse yani. Sizin nişanınız.
Biz de muhtarlar keser. Muhtarlar keser.
Kurdele de sizden afiyet olsun.
Ben zaten muhtar sayılırım. Bakma dört tane, dört tane oyla kaybettim. Onu da biliyorum kimler oy vermedi.
Tamam.
Peki. Efendim oğlumuzla kızımız birbirini görmüşler.
Bu terlemiş ya.
Öyle oldu be dayı. İlk defa yapayım da. Efendim bu oğlanla bu kız birbirini görmüşler, beğenmişler, sevmişler. Görümcenin bütün itirazlarına rağmen oğlan ablasını dinlememiş, bu kızı almaya karar vermiş. Kızın teyzesinin ayılıp bayılmalarına, tansiyon problemlerine rağmen tomarla masraf etmişler. Eski parayla 5 milyar masraf etmişler ve bugüne gelmişler. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Çocukla da konuştuk, seviyorum diyor. Kızla da konuştuk, seviyorum diyor. Oğlan da nasıl diyor ki ben gelinimi almadan buradan gitmem diyor. Kızın babası da diyor ki ben çocuğu araştırdım, tamamdır diyor. Bize düşen bu evliliği tesis edecek olan bu ilk hadisenin... Teşekkür ederim Gönülcü Hanım. Elin kızına sen onu bir yerdesini ver, bana vere vere bir tane mendil ver. Görümcü Hanım efendim. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut bahtiyar etsin. Da bu makasın bir problemi mi var, bu nedir? Kesmiyor bu ya.
Bas bakalım bir bas.
Hı?
Bas bir keseceğim bak bir.
Basıyorum ya, daha ne yapacağım ya?
Parmaklarda bir sorun var herhalde ya.
Ayaklarımla sıkıştırıyorum. Ayaklarımla sıkı yok.
Ben kesmesini biliyorum aslında.
Kesmiyor anam.
Güzel kes.
Bas bakalım bir keseceğim bak bir.
Güzel.
Bas bir.
Bahşişi sen direkt verecek gibi iyice kes, iyice kes. Alalım o zaman bahşişimizi. Kız babası. Eli bir cepte bir görelim bakalım bir. Kesmiyor.
Kesmiyor mu?
Ne nişan mı yatacak yani bir?
Bir kes bakalım bir.
Sen karışma sen. Masraf etmişsin. At bakalım dayı bir elini cebine.
Kesmiyor canım. Bir keseceğim bakalım bir.
Kesmiyor be dayı be al.
Basmıyor bas.
Basıyorum da sabahtan beri basıyorum.
Bas.
Kız verecek adam elini cebine mi sokar?
Hı?
Kız verecek adam elini cebine mi sokar?
Eşeğim ki ben kızın babasından istiyorum. Özür dilerim ablacığım. Özür dilerim.
Sağlamını vereyim de bir götüreni vermiyor.
Sağlamını da ver, çürüğünü de ver. Çürük diye bir şey yok dayım. Allah bin bereket versin. Canım bir at bakayım elini. O babandan. Baban mı nişanlanıyor?
Sen beni bağlı ki nasıl atayım ben elimi?
Ya bak şöyle yapacağım bu elle. Bir at bakalım. Yetişir o, yetişir, yetişir. Yetişir. Çocuk hazırlamış çocuklara, çoluklara. Şu sağlam ele koyalım mı? Cebe koyalım mı onu? Bununla makas keser. Kesmekle de kalmaz. Buyur.
Freddy Krueger. Altın makas. Efendim hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin inşallah. Cenab-ı Allah bir yastıkta kocatsın. Allah gönlünüze göre versin. Sağlıklı, hayırlı, vücudu tamam çocuklar nasip etsin. Kızın anası nerede?
Ağlama.
Ağrıma gitti be. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlara vesile olur inşallah. Bekar var mı?
Var.
Dayı herhalde evlisin ki senin bir kızın var.
Yok. Birader var ya.
Var mı bekar?
İçeride var.
Dışarıda. Şundan şey yapıyorsunuz bekarlara, bunlardan veri veriyorsunuz. Buyurunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.